Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar çok internetim yok. O yüzden bir iki el oynayacağım. Sonra da videoyu duraklat keseceğim. Kapatacağım daha doğrusu. Ve savaş topu oynamayı oynayacağım daha doğrusu. Ve neyi seçsem onun için hızlı bir karakter. Mortis seçeceğim. Ya da yok, Mortis seçmeyeyim ya. Benim daha da iyi oynadığım karakterler var. Neyi seçeyim? Leon seçmeyeceğim, korkuyorum. Carl seçeceğim. Carl. Carl'la çok iyi. Savaş topu kardeş. Evet. Ay yanlış yer. Dur şunu şöyle şuraya koyayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın demeyeceğim. Çünkü şeyde var. Neydi onun adı? Adını unuttum. Traktör müydü neydi? İşte onu zaten videonun başına koyuyorum artık. O yüzden orada yazıyor. Siz de oradan bakıp yapabilirsiniz. Aa, tam bu ultiyi atacaktım ya. Ya nasıl attın sen ya? Bak ulti de boşa gitti. Ben şöyle size vuracağım. Abi iyi ki bir kere vuracaktım ben de, değil mi yani? <laughs> İnsanım ben kardeşim ya. Ne kadar da değişik bir ses var ya. Ben sizin ikinizle de uğraşmak zorunda mıyım ya? Uğraşmasam da olabilirmiş. Evet, bizimkiler var. Tamam. Çok güzel. Ben orayı temizlemeye gidiyorum diyecektim, diyemedim. Aha, bu ultileyecek o. Evet bak. Boşuna. Abi. Abi oha ya, nasıl oluyor? Ya bu hayatımın en saçma şeyiydi bu ya. Gerçekten ama nasıl oluyor ki arkadaşım ya? Ya bu oha ya. Yani oha ama gerçekten. Alo baba.